Yakaladıkları insanları getirip o hücrelere attılar. Bazen günlerce beklettiler. Ondan sonra işkenceler orada yapılıyordu. Sorgulama adı altında işkenceler orada yapılıyordu. Sonra ne oluyordu işte, sonra adamı kaybediyorlardı. Yani öldürüp götürüp atıyorlardı. Ya boğuyorlardı ya e, götürüp arazide kafasına sıkıyorlardı, öldürüyorlardı.
Burası Diyarbakır'ın ilk yerleşim yerlerinden biri olarak kabul edilen Sur ilçesindeki İçkale bölgesi. Tarihi beş bin yıl öncesine dayanan ve Hurriler, Romalılar, Artuklular, Osmanlılar döneminde şehrin yönetim merkezi olan bölgede birçok tarihi yapı var. O yapıların en yeni olanı bin sekiz yüz seksen yedi yılında yaptırılan Jandarma Kışlası. Ancak bu binanın işkence iddialarıyla dolu karanlık bir geçmişi var. yüz otuz beş yıllık tarihi yapı, faili meçhuller, yargısız infazlar ve işkenceyle anılan Jandarma İstihbarat ve Terörle Mücadele Grup Komutanlığı, yani kısa adıyla JİTEM'in en önemli sorgu merkezlerinden biriydi.
Kış aylarında hastalandığımız zamanlar oluyordu. Ee, ayakkabımı alıyorlardı. Yerde, şeyin betonun üzerinde, ıslak yerde sabaha kadar veya saatlerce, mesela buralardan hastalık kaptığımı düşünüyorum. Çünkü daha sonra hastalandım. Buz gibi yerde öyle bekletiliyordum. Kulaklarını e, sağır edecek bir müzik sesi vardı. Bunlar yani artık ne işkence, psikolojik işkence, başka işkence ne diyorsanız böyle yani. Bir, bir defa elini böyle kaldırdığını hatırlıyorum birisinin. Böyle elini kaldırdı. En fazla senin ömrün beş gündür. Burada yok. Beş hafta değil, beş gündür. Böyle korkutuyorlardı yani.
İş insanı Nezahat Baybaşin, o binadan sağ çıkan ve yaşadıklarını anlatanlardan biri. Baybaşin kendi ifadesine göre o dönem bölücülük iddiaları nedeniyle yargılanıyordu. Bölgede beyaz toroslarla o binaya götürülen kişilerin çoğunlukla sağ çıkmadığı yönünde iddialar var. Ancak sağ çıkan az sayıda insan bile otuz yıl geçmesine rağmen yaşadıklarını anlatmaya çekiniyor. O döneme dair konuşmayı kabul edenlerden biri de bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra üç yıl Diyarbakır Beşnolu Askeri Cezaevinde yoğun işkence gören yazar Edip Polat. Cezaevinden tahliye edildikten sonra bir minibüse bindirilen Polat, oradan doğruca İçkale'deki o dönem varlığından habersiz olduğu JİTEM'in merkezine götürülmüş.